Profesör Doktor Sevil Altan 26 Aralık 1939 tarihinde Isparta'da doğmuştur. İlkokulu Eskişehir'de İnönü İlkokulu'nda tamamlayan hocamız, orta ve lise eğitimini yine Eskişehir'de Atatürk Lisesi'nde tamamlamıştır. Lisans eğitimine 1958 yılında Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde başlamış ve 1962 yılında mezun olmuştur. Mezun olduğu yıldan 1968 yılına kadar Köy İşleri Bakanlığı Toprak İskan Genel Müdürlüğü Tarımsal Planlama Fen Heyeti Müdürlüğü'nde uzman olarak çalışmıştır. 1968 yılında Milli Eğitim Bakanlığı adına doktora öğrenimini yapmak üzere Federal Almanya'ya gitmiş, önce Goethe Enstitüsü'nde 6 ay dil eğitimi almış, daha sonra Hannover Teknik Üniversitesi Süs Bitkileri Enstitüsü'nde doktora eğitimini gerçekleştirmiştir. 1974 yılında doktora eğitimini tamamlayarak Türkiye'ye dönmüştür. Yurda dönüşünden sonra 19-12-1974 tarihinde Çukurova Üniversitesi Ziraat Fakültesi Peyzaj Mimarisi bölümünde öğretim yardımcısı olarak göreve başlamıştır.
10.08.1982 tarihinde yardımcı doçentliğe ve 15.04.1983 tarihinde doçentliğe, 1989 yılında profesörlüğe atanmıştır. Profesör Doktor Sevil Altan hocamız, Çukurova Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı bölümünde hizmet verdiği akademik yaşantısı sürecinde başta lisans ve lisansüstü derslerine ek olarak çok sayıda bilimsel çalışmaya imza atmış olup, yayın ve eserler ile yardımcı ders kitapları yayınlamıştır. 2000-2003 yılları arasındaki dönemde Peyzaj Mimarlığı Bölüm Başkanlığı görevi yapmış olan hocamız, ayrıca üniversitede çalıştığı sürede bilimsel toplantı koordinatörlüğü ile birçok komisyon üyelikleri de yapmıştır. Çok sayıda lisansüstü doktora öğrencisi yetiştirmiştir.
Ulusal ve uluslararası düzeyde birçok bilimsel toplantı ve kongrelere bilimsel çalışmalarıyla katılmıştır. Hocamız 2007 yılında Çukurova Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı bölümünden emekli olduktan sonra Adana'da yaşamaya devam etmektedir. Aslı ve Ali Kaan'ın annesi olan Profesör Doktor Sevil Altan'ın iki torunu bulunmaktadır. Hocamıza peyzaj mimarlığı mesleğine ve biz öğrencilerine verdiği emeklerinden dolayı teşekkürlerimizi ve saygılarımızı sunar. Bundan sonraki yaşamında ailesi, sevdikleri ve sevenleriyle mutlu, sağlıklı, uzun bir ömür dileriz.